Bak,
Oğlum bir şey diyorum ya. Geçen biz böyle Ferit, ben, Jurox, işte Ali, Çağrı falan düşündük böyle. Bir tane bir futbol yorumladığımız bir program mı yapsak falan filan diye.
Ulan pezevenk, ben onu Twitter benden çaldın lan onu, sikerim seni ha. Çıkar onu aklından, sikerim seni ha.
Nasıl yani senden çaldım?
Ben onu Twitter'a yazdım geçen.
Kim bu zik?
<laughs>
Onu benim aklıma geçen geldi biliyor musun?
Kanka, Vallahi senden çalmadım.
Tamam şaka yapıyorum zaten, yemin etmeye gerek. Oğlum Allah
Ama bir şey diyeceğim. Sen yapsan daha güzel olurmuş. Yapma de yapmayayım.
Ses geliyor mu?
Lan yap, ayıp ediyorsun ya. Bana niye soruyorsun ki?
Yok lan yok, ben yapma. Oğlum ben işte sana danışmak için sen bir
Alo.
Alo.
programın planın var mı vesaire diye.
Alo Hobbit.
Arkadaşlar yalan mı söylüyor? Gerçekten attı mı tweet? Çünkü bu beni sikiyor arada.
Bak işte ya. Vardı aklıma. Hatta arka planı bile hazırlattım da. bilmiyorum.
Gerçek mi lan?
He, bu Sinan Engin'in dörtlü fotoğrafının arka plansız halini yaptırdım yani. Kemal İbne'ye bak, benim tweetleri okuyor okuyor. Yavşak. Geliyor burada diyor ben böyle bir şey
Kemal.
Ulan, Amal herif, asalak herif.
düşündüm. Düşündük diyor bir de amına koyayım.
Asalak herif. Hiç Türkiye'de yazılır mı öyle tweetten fikir mikir amına koyayım?
Kemal, sana
Anında çalıverir.
Geçen şey yazdım. Bu futbol maçı yaptılar ya, Show Speed falan. Onu da yazdım inşallah dedim benden önce çalan olmaz dedim.
Evet.
Onu mesela onu yapalım ya Kemal, bir stat kiralasak ne diyorsun o işe?
Hasiktir.
11 vs 11. Oğlum, yaptılar ya geçen.
Kemal sana özelden bir kafa vuruşu attım, onu açsana.
Oğlum yapılır lan aslında.
Çok güzeldi geçen 2 gün önce attılar işte, çok güzeldi abi.
kanka? Biz onun eskiden böyle daha düşük prodüksiyonlarını Ferit yapıyordu, hatırlıyor musun? Biz VS MS de yapmıştık makarasını ama.
Abi direkt stadyumu kiraladım.
Oha!
Yardım maçı izle. Senin ben kafanı sikeyim.
Deli ya.
Oğlum ama bir şey diyeceğim. Böyle futbol oynayan var mı ki ya? Bu kadar bu sahada koşan.
Öyle yok. Böyle yok amına koyayım.
Hayır hayır öyle demiyorum. Yani bu sahada koşabilecek kondisyonu yetecek.
Ya.
Kanka şey gibi düşün.
bu adamlar da
Koşmuyorlar ki.
Çok özür dilerim Tolu.
Ben estağfurullah, ben özür dilerim.
Basketbol gibi yapıyorlar. Çıkıp giriyorlar. Çıkıp giriyorlar Kemal.
Evet. 20 dakikada bir çıkıyorlar.
Aynen.
Güzelmiş lan aslında.
Yarı saha oynarız.
Buna benim testisler yetmez Kemal. Bu iş sende.
Yapılır. Yapılır. Yapılmaz diye bir şey yok. Abi hakemle dövüştü. Kim dövüştü?
Show speed.
Mesela gol attı offside'dan.
Hakemi öldürdü ya saydı.
Show Speed de ebeğin amında bekliyor offside'da yani. Dik çizgi çeksen yine Manyak amına koyayım ya.
Kanka bekliyor bir de ya. Sen onun çizdiği çizgi.
He, dik çizgi çekmiş amına koyayım ya.
Ya bu videonun ismi ne ya?
Bu ne ya? Açıklama videosu niye sende var kanka Ahmet Aga?
Ben çok iyi. Gerekiyordu, insanlar istedi.
Bunu merak ettim, bakalım bir dur.
Birlikte Ahmet Aga ve Ender kardeşimizin olayları hakkında birazcık.
Sen tanıyor musun, arkadaşlar mısın yani?
Yok, ikisini de tanımıyorum, yok.
Bir videolarını izlememişim.
<laughs> Nasıl yani amına koyayım?
Ne bileyim önüme düşüyordu sürekli, bıktım amına koyayım ya.
Zamanlarda biliyorsunuz zaten, siz de hepiniz takip ediyorsunuz. Ender kendini açıkladı. Onun dışında Ender'in aklında kalan isimlerin de açıklandığını gördük.
Senin neyi var ya, wallpaper'ında bir şey mi var?
Talisca. Özledim biliyor musun? Özledim biliyor musun?
Ah lan.
Senin Discord wallpaper'ında Fatih Terim mi var Beşiktaş'ta?
Ha, Beşiktaş Fatih Terim.
Çok değil.
Alttaki de Patrick Bateman, aynı ben.
Hepimiz Emrecan olsun.
Şu fotoğrafa bir bakar mısın? Allah aşkına bak.
Açıklamaya devam abi.
Tolu açıklamayı aç.
Önemli.
Turgut Ekim olsun. Bazı aklımızda bazı sorular kaldı tabii ki. Yani Ahmet Aga niye açıklama yapmadı? Bu amcık Emrecan niye beni kafes dövüşüne davet etti? Ciddi bir konuşma olduğu için birazcık hani tabii ki yükselme ihtimallerimiz var. Bu ne böyle sik gibi bu. Ender Kanada'da yaşıyor. <laughs> Bu ne sikim biliyor. <laughs> Ender Kanada'da yaşıyor. Gayet güzel bir hayatı var gibi görünüyor. Tabii ki küçükken yapılan 6-7 sene önce yapılan olaylar güzel olaylar değil. Hani bir konuşma var. Belli ağzına laf alınmaya çalışılıyor. Belli arkadaş ortamında da dersin. Hiçbirimiz iyi insanlar, doğru dürüst insanlar değil. Biz de yani Discord'da arkadaşlarımızla, liseden arkadaşlarımızla görüştüğümüzde birbirimize mesela penisimizin kaç santim olduğunu mesela söylüyoruz ama hiçbirimiz iyi insanlar değiliz. Hepimiz yani ben keza daha da hani kendim nasılsam onu göstermeye çalışıyorum ama tabii ki benim de eksiklerim, noksanlarım var. İnsanlar kamera arkası, kamera olmayan yerlerde tabii ki yani arkadaşlarına tabii ki konuşabilirsin amına koyayım diye düşün. Kamera arkası beni ilgilendirmez. Benim gram sikim de değil. Bana Ender'in sundukları önemli. Mesela Ender güzel videolar çeksin ama gitsin gay olsun, gramında değil amına koyayım. Bana ne? İsteyen istediğini sikebilir. Bu bana ne amına. Onun dışında montaj dendi. Dün gece birazcık inceledim, bilmiyorum. Hani kola niye gözüküyor? Yani montaj mı? Diğer taraftan niye bir açıklama geldi? Gel. Diğer taraftan niye bir açıklama gelmedi? Hiçbir fikrim yok. Ses kaydını dinliyorsun. Ses kaydında küfür olmayan yerde yine bir şeyler var. Anlamıyorum ki amına koyayım. Benim IQ'm yetmiyor. Yani ses kaydında tamam orası montaj ama diğer kısmı ne o zaman?
Harbi ne oldu mesele, ne oldu amına koyayım harbi.
Ya bana
<laughs> Doğru diyorsun lan harbi amına koyayım. Hiç de böyle düşünmedik. İlk olay böyle bir galeyana gelince hiç unuttu herkes yani her şeyi.
İnsanlar istediğini diyebilir. Bana ne? Bizim dinimize söven Hristiyanlar da var. Biz gidip saygısızlık, Hristiyanların kilisesinde gidip saygısızlık yapıp şarkı çalanlar da var. Var kardeşim, dünyada bir bu videoyu kim bana çekti dedi onun anasını götünden. Onun dışında yani olayla ilgisi olmayanlar burnunu sokmasın bence. Olayla ilgisi olan çıksın açıklamasını yapsın. Diğer taraf boklar mı boklamaz mı, evini mi gösterir? Yok kafes dövüşüne mi davet eder? Yok iğne soksam. Orospu Emrecan beni niye çağır? Ben hiçbir zaman Minecraft oynamadım. Hatta bulursam koyarım. Facebook'ta yayın yaparken Minecraft'ta domuzları s**tiriyordum. Benim görevim bu.
Yani o Egg Wars'tır bilmem ne hiç oynamadım. Bilmem de YouTuber'ları da takip etmem. Ahmet Aga'yı Roblox oynarken <laughs> güzel oynuyordu. Güzel zıplıyordu falan. Ben onu izlerim kardeşim. Ben Reis'le geldim, Reis'le giderim. Neden? Adam gibi adam. Kral. Bulunduğu konjonktör tehlikeli kardeş. Onun dışında fark ettiğiniz gibi açıklamada da bir sikim söylemedim. Öyle clickbait bir videoydu. Teşekkür ederim izleyen. Lan bir sene boyunca nasıl o video bilgisayarınızda durdu amına koyayım? Benim bir sene boyunca ben 3 ayda bir formatlıyorum bilgisayarı. Abi ne anlatıyorsun ama? Ben söylenene göre dün Ahmet Ender'e telif atmış söylenene göre. Tabi ne kadar bak bunları arkadaşlar lanse edileni biliyoruz. Bak burası gerçekten ciddi. Size
Olayla ilgisi olmayan açıklama yapmasın deyip kendi yapıyor ya.
Burnunu sokmasın diyorum bir de amına koyayım.
lanse edileni biliyorsunuz. Size ne lanse edildi? TTO Kur'an'a küfredildi, lanse edildi değil mi? Buna inandınız. Tamam dediniz, herkes TTO'yu sövdü. 6 yıl sonra bu montaj dendi. Buna da tamam dediniz amına koyayım. Lan hiç mi o zaman amına koyayım? Her söylenene inanmayın. Mesela ben şimdi desem ben gayim, inanmayın. Tabi bu inana da bu gerçeklik payı.
Kim yazmış?
Ben ne bileyim amına koyayım ne? Ya bak adamın ne güzel moderatörü Ahmet Aga, moderatörü, editörü Anıl Aga. Adam soyadını almış. Bu bizim piç moderatörler niye benim soyadımı almıyor? Karım olsalar ya. <laughs> Abi aptal mısın? Konuya gelsene. Onun dışında Icardi transferi Galatasaray için çok iyi oldu. James Rodriguez gelmeyi planlamış. James yani ligin üstünde ama para için oynayan bir oyuncu. Yani gerçekten oynarsa ligin üstünde bu oyuncu. Adama Traore'nin beyni yok. 10 tane Adama Traore koy. Bir sikim olmaz. Sadece koşarlar. O şekilde Beşiktaş'ın transferleri çok iyi. Weghorst'ta balon demiştim. Çok özür diliyorum. Weghorst 10 numara oynuyor şu an. İnşallah patlamaz. Çok iyi oynuyor maşallah. Beşiktaş'ta memnun olmadığım topçu yok. Fener'de Batshuayi almış ama. Ya Fenerli arkadaşlar tamam bak. Acının rengi olmaz. Acının rengi olmaz. Geçmiş olsun Fenerbahçe arkadaşlar. Biz malız amına koyayım. Bak ciddili biz malız. Biz adamı bir sene oynattık. Siz de izlediniz. Hani en kötü iki maç izlediniz adamı. Amına koyduğumun yerinde en kötü iki maç karşılıklı oynadık. En kötü iki maç izlediniz amına koyduğum yerinde. Ama gittiniz şimdi Batshuayi'yi aldınız. Biz malız. Biz aldık onu. Siz bir de bonservisini mi aldınız? Siz daha malsınız amına koyayım. Yani biz malız ama siz daha da malsınız. Tamam biz sizden biraz daha da malız ama siz daha da malsınız ama. Vallahi billahi Batshuayi'nin bonservisini alacağıma Zimbabwe 7. liginden Yarrahim'in başı. Ya arkadaş ortamında herkes kendi fikrini söylüyor. Amına koyayım arkadaş ortamında şunu siker misin bunu siker misin o şeyde konuşuluyor. Bunun YouTube'a lanse edilmesi ayıp. Yani arkadaş ortamında mesela biz Selman kardeşimle oturuyoruz diyoruz Cemil'i siker misin? İbo diye bir arkadaş var. Soruyoruz diyoruz ki 50 liraya eşek. İbo diyor ki 45 liram var olur. Onun işte Selman'la işte Cemil'i 50 liraya siker misin? Selman diyor.
Ya sen ne yavşak bir adam.
Bunlar gerçekler. Bunlar yaşandı beyler. Bunlar yaşandı.
90 liram var olur mu falan olur. Hiç kimse ekranda göründüğü gibi olamaz kardeşim.
Kafam çok karıştı, ben AKP.
Ben dahil. Bak ben az önce geğirdim. Ciddi bir şekilde az önce 2-3 saniye geğirdim. Koymadım. Ayıp çünkü. Bazı ayıp şeyler konulmaz. Kendince ayıp hissettiğin şeyleri yaparsın.
Doğru.
Mecbur. Geğir içimde mi kalsın amına? Ama mesela ben geğiriyi ayıp diye gördüm, sizlere koymadım.
Bizimkiler yayında sıçıyor amına koyayım.
Hani istiyorsanız size koyarım. Yani kimseyi kırdıysam herhangi birini ananı sikim cümleye bak. Ben sizlerin bir büyüğü olarak hani birbirinizi affetmeniz tarafındayım. Çünkü bu dünya fani, ölüm ani, bir kere versen götten ne olur. Geçin bu işleri geçin, herkes ne sikim yiyorsa yesin. Bu YouTube'un da anasını götünden sikeyim. Kaç gündür bana
Ya bu nasıl bir video ananı sikeyim.
böyle videolar öneriyor. Amına kodum yerinde ben Avrupa yakası izlemeye giriyor. Önüme yok bilmem ne ifşa yalan söylüyor. Parantez içinde orospu çocuğu falan yazıyor ya. Ya YouTube yarram adam gibi bir şey önerse. İnşallah Delali de iyi de top oynayacak inşallah.
Amına koyacağım ya bu Şahattin'i, az kaldı.
Sakatlanmış, onu sakatlayanın da bacı Ahmet bayağı
Hala o mu atıyor?
Hala o atıyor kanka ya.
kaslanmış yapmayın. Ahmet'e dalaşmayın amına. Yalanın üstü yalanla kapatılmaz. Ama ben senin götünü bir yalayam. <laughs> Ulan 35 yaşına geldin ahmak orospu.
Ya adamın sonunda diyoruz çocuğu.
Çok iyi. Çok iyi videoymuş kanka. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Güzel açıklama.
Değerli, değerli
Ahmet Aga hakkında çok
Güzel, değerli.
açıklamalarımı dinlediğim
derin
Değerli.
için teşekkür ederim.
açıklamalar.
Çok değerliydi bizim için. Harbi.
Teşekkür ederim. Eksik olmayın.